dört yüz zigon sehpa takımı, üç yüz doksan dokuz lira fiyatı. Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, yüz yirmi lira. Dekoratif yer minderi, doksan lira fiyatı. Ahşap hamur açma masası, seksen santim boyutunda, iki yüz altmış lira fiyatı. Karaca ekmek kutusu, yüz altmış lira fiyatı. Örgü desenli triko hırka, seksen santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Tek kişilik yorgan, yüz elli beş e iki yüz on beş santim ölçülerinde, altı yüz lira. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, altmış santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Hamur leğeni, doksan lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, sekiz yüz doksan dokuz lira. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, kırk dört lira fiyatı. Adda Türkmen dört parça hazırlık seti, toplam iki yüz yetmiş dokuz lira. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlı, yüz on lira fiyatı. Sürmene sekizli mutfak bıçak seti, iki yüz seksen lira fiyatı. üç katlı pasta ve sunum standı, doksan dört lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, otuz lira fiyatı. Dantelli paspas seti, yüz altmış lira fiyatı. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz altmış lira. iki katlı ikramlık, yüz on beş lira fiyatı. on bir parça mutfak seti, toplam yüz on lira. Arzum mikser, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz seksen lira fiyatı. iki katlı kafes sunumluk, doksan beş lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, yüz otuz beş lira. Ayaklı çay tepsisi, iki yüz lira fiyatı. Metal duvar saati, elli lira fiyatı. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, yüz lira. Üçlü cam kavanoz, doksan lira fiyatı. Emsan çelik derin tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Döküm seramik tencere, yirmi santim boyutunda, dört yüz lira fiyatı. Mutfak önlüğü seti, toplam yetmiş beş lira. Cam kapaklı şişe sürahi seti, toplam seksen dört lira. Elektrikli battaniye, iki yüz on lira. Mıknatıslı ve çift taraflı cam sileceği, elli lira.
Hayvan figürlü panduf, yetmiş beş lira fiyatı. Otomatik diş macunu sıkacağı, yetmiş beş lira. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. dört parça kupa takımı, toplam altmış lira fiyatı. Sarımsak ezici, on lira. Karaca dörtlü bıçak seti, toplam yüz doksan dokuz lira. altı parça tencere seti, çelik kapaklı, altı yüz lira fiyatı. Termos, bir nokta iki litre kapasiteli, yüz on dokuz lira. Dekoratif kelebek duvar rafı, üçlü set altmış beş lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, iki yıl garantili, dört yüz elli lira. Kızartma tavası, on altı santim boyutunda, seksen lira. Otomatik temizlik seti, iki yüz on lira fiyatı. Erkek ve kadın kışlık çorap, seksen lira. on ikili brownie kek kalıbı, otuz beş lira. Kazaklı sıcak su torbası, iki litre kapasiteli, yetmiş lira. Çelik karnıyarık tenceresi, yirmi altı santim boyutunda, üç yüz elli lira. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. Dörtlü banyo havlusu, toplam yüz otuz beş lira. dört katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. İkili pamuklu yastık kılıfı, yüz yirmi lira fiyatı. Ev ve yüz havlusu seti, seksen lira. Yüksek bel eşofman altı, X L'ye kadar beden bulunmakta, elli lira. Bulaşık yıkama matı, kurulama matı, yetmiş beş lira. Ensan tuzluk ve biberlik, altmış beş lira fiyatı. Alışveriş çantası, tanesi iki lira. Onlu çanta organizer, yirmi iki lira. Taç çelik tencere, otuz santim boyutunda, iki yüz kırk lira fiyatı. Granit tava, otuz santim boyutunda, yüz elli lira. Yapışkanlı fotoğraf çerçevesi, üçlü paket yüz elli lira fiyatı. Titiz deterjan hazneli bulaşık fırçası, on beş lira. Soğuk geçirmez, kışlık fermuarlı bot, üç yüz lira fiyatı. Çift cidallı cam bardak, yetmiş beş lira fiyatı. on adet ahşap askılık, toplam yirmi lira. Ekmek sepeti, otuz lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, seksen lira. Bakliyat kabı seti, toplam altmış lira. üç parça bazlama tahtası seti, toplam iki yüz lira fiyatı.
Kumtel yağsız fritöz, beş buçuk litre kapasiteli, bin yedi yüz doksan dokuz lira. Renkli silikon merdane, tanesi yirmi lira. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, altmış lira fiyatı. Bıçaklı doğrayıcı blender, iki yıl garantili, yüz altmış beş lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi on beş lira. Yedili porselen baharatlık, iki yüz seksen lira. Çiğ kürklü ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, otuz yedi buçuk lira. Arnica el mikseri, iki yıl garantili, dört yüz on lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, yetmiş beş lira. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam seksen lira fiyatı. dokuz bölmeli çekmece içi düzenleyici, elli beş lira. Banyo paspası, otuz lira. Boldmaster çelik çay makinesi, boyutlarını sizler için tek tek yazdım, dört yüz elli lira fiyatı. Kahve fincanı ve tabak setleri, yüz seksen dokuz lira. on parça nakışlı bornoz seti, toplam üç yüz lira. Boyun bel ve ayak masaj aleti, iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Paslanmaz çelik, ahşap saplı çaydanlık, iki yüz doksan dokuz lira. Örne masa örtüsü, yüz otuz beş lira fiyatı. Hazneli meyve ve sebze doğrayıcı rende, yirmi beş lira. Apella tıraş makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, iki yıl garantili, beş yüz doksan dokuz lira. Düdüklü tencere, yedi litre kapasiteli, dört yüz elli lira. Dikiş iğne ve iplik seti, toplam yüz on lira fiyatı. Arzum markasına ait buharlı ütü, iki yıl garantili, dört yüz seksen lira. Metal siyah renkli masaüstü saati, yirmi üç lira. Gezer kışlık ev için kadın panduf bot, otuz altı ile kırk iki numara aralığında, seksen lira fiyatı. Vantuzlu su giderli sabunluk, on lira. Çift kişilik nevresim takımı, iki yüz seksen lira. Fakir çelik fritöz, üç yıl garantili arkadaşlar, iki bin dört yüz lira. Kapaklı mikser kabı, yirmi lira. Kumtel yağsız fritöz, üç yıl garantili arkadaşlar, sekiz yüz seksen dokuz lira. dört bölmeli saklama kabı, kırk beş lira. Mini mutfak terazisi, maksimum bir kilograma kadar kaldırma kapasiteli, elli lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Dekoratif yan sehpa, üç yüz seksen lira fiyatı. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi kırk beş lira.
Desenli iki tekerlekli pazar arabası, yüz seksen lira fiyatı. Çay kutusu, altı bölmeli, yirmi lira. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira fiyatı. Açelya saksı, on iki lira. Fakir çay makinesi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira fiyatı. Metal çay saklama kutusu, doksan lira fiyatı. dört katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. Doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, seksen lira fiyatı. Beşli şeffaf saklama kabı seti, toplam yüz lira. Dekoratif köşe duvar rafı, yirmi santim boyutlarında, doksan lira. İkili sunum servis tepsisi, yüz lira. Kendinden yapışkanlı banyo rafı, elli lira. Sürmene dörtlü mutfak bıçak seti, iki yüz on lira. Paşabahçe meze tabağı, iki tanesi toplam yirmi dokuz buçuk lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, yetmiş beş lira. Üçlü kahvaltı sosluğu, elli lira. Altılı kare sunumluk kase seti, toplam kırk lira. Sinbo elektrikli cezve, iki yüz elli lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Şeffaf sütyen düzenleyici, otuz lira fiyatı. Düzenleyici banyo dolabı, bin yüz lira fiyatı. Çift kişilik yorgan, üç yüz kırk dokuz lira. dört bölmeli tezgah üstü kaşıklık, altmış beş lira. Mutfak rafı, büyük boy kitaplık rafı, yüz altmış lira fiyatı. Tefal kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz seksen lira fiyatı. Yapay ağaç, yüz beş santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Üçlü beş metrelik uzatmalı seyyar priz, altmış lira fiyatı. Kiz balık tavası, otuz iki santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Emsan yedi parça baharatlık, yüz lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, doksan beş lira fiyatı. Hayvan figürlü panduf, doksan beş lira fiyatı.